Yılın son haftasına girmiş bulunmaktayız. Altın hafta başı itibariyle pozitif bir başlangıç yaptı. Hem dolar kaynaklı hem de ons kaynaklı yukarı yönde hareketler devam ediyor. otuz beş otuzdan dolar işlem görürken otuz altı kırktan da şu anda euro işlem görmekte. Altının onsu iki bin altı yüz otuz dolar seviyesinde, has altın ise üç bin yirmi beş liradan şu anda işlem görmekte. yirmi iki ayar altın iki bin dokuz yüz elli liradan, çeyrek altın ise şu anda beş bin elli liradan işlem görmekte. Piyasalara baktığımız zaman bu hafta ayın yirmi altısında Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı var. yüz elli baz puan kadar düşüreceğini biz tahmin ediyoruz. Bunlarla birlikte de doların kısmen yukarı yönlü hareket edeceğini tahmin ediyorum. Dövizlerde yukarı yönlü hareket etmesiyle birlikte de altının da bunun üzerine koyacağını öngörüyoruz. Yılbaşı itibariyle altın yüzde elli beş kazandırdı. Dolar yüzde on altı kazandırdı. Euro ise yüzde on üç kazandırdı. Altın bu senenin yine en çok kar getiren emtiyası oldu. Bunun da en büyük nedeni altının ons fiyatıydı. Altının ons fiyatı yılbaşı itibariyle bin yedi yüz dolardan iki bin dolara kadar çıkmıştı. Şu anda da iki bin altı yüz otuz dolar seviyesinde. Orta Doğu'daki gelişmeler ve e, özellikle Fed'in faiz kararları da bunda da iki bin yirmi beş yılında etkin bir rol oynayacak. Ben e, iki bin yirmi beş yılında altının ons fiyatının üç bin beş yüz dolara geleceği, doların ise kırk sekiz liraya geleceği, bunlarla birlikte de has altının yüzde elli beşlik en dip fiyatta artacağını ben tahmin ediyorum. Çünkü altının ortalama yükselme oranı her yıl yüzde kırk sekiz, bu sene yüzde elli beş oranında arttı. Seneye de zaten aynı oranda yükseldiği tahmin edilirse çeyrek altının yine sekiz bin lira bandından işlem göreceğini biz yıl sonu tahmin ediyoruz. Geçen yıl bu şekilde geçti. Önümüzdeki yılın tahminlerini de söyledik. İnşallah mutlu yıllar diliyoruz. Önümüzdeki yılda da altın yine en karlı yatırım aracı olacaktır diye tahmin ediyoruz.